Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba arkadaşlar. Kalem Suresinin kırk yedi ve kırk sekizinci ayetleriyle Allah'ın ilminin sınırsızlığını ve Hazreti Peygamber'e sabır emreden güçlü bir mesajda devam ediyoruz. Mekke döneminde inen bu ayetler, müşriklerin vahye karşı tutumlarını sorgularken, peygambere ve müminlere sabır ve teslimiyetle hareket etmeyi öğütler. Gelin bu derin ve etkileyici mesajları birlikte keşfedelim. Em indehumul gaybu fehum yektubun. Fesbir li hukmi rabbike ve la tekun kesahibil huti iz nada ve huve mekzumun. Meali. Yoksa gayb bilgisi onların yanında da onlar mı yazıyorlar? Rabbinin hükmüne sabret ve balık sahibi, yani Yunus gibi olma. Hani o içi daralarak Allah'a yalvarmıştı. Tefsiri. Kalem Suresinin kırk yedi ve kırk sekizinci ayetleri, müşriklerin Allah'ın vahyine karşı temelsiz iddialarını sorgularken, Hazreti Peygamber'e ve müminlere sabır ve teslimiyetle hareket etmeyi öğütler. Bu ayetler, ilahi adaletin ve sabrın önemini vurgulayan evrensel bir mesaj sunar. kırk yedinci ayet, اَمْ عِنْدَهُمُ الْغَيْبُ فَهُمْ يَكْتُبُونَ. Yoksa gayb bilgisi onların yanında da onlar mı yazıyorlar? Bu ayet, müşriklerin Kur'an'ı ve Hazreti Peygamber'in tebliğini reddederken dayandıkları batıl inançları alaya alır. El-gayb, yalnızca Allah'ın bildiği, görünmeyen alemin bilgisini ifade eder. Müşrikler, Allah'ın vahyine karşı kendi heva ve heveslerini veya uydurma inançlarını savunuyorlardı. Fehum yektubunun ifadesi, onların gayb bilgisine sahipmiş gibi davranmalarının saçmalığını vurgular. Taberi yirmi dokuz yirmi altı. Allah hakikatin yalnızca onun katında olduğunu ve Kur'an'ın ilahi bir rehber olduğunu hatırlatır. Bu müşriklerin iddialarının temelsizliğini ortaya koyan keskin bir sorgulamadır. kırk sekizinci ayet. Fesbir lihukmi rabbike ve la tekun kesahibil huti iz nada ve huve mekzumun. Rabbinin hükmüne sabret ve balık sahibi yani Yunus gibi olma. Hani o içi daralarak Allah'a yalvarmıştı. Allah Hazreti Peygamber'e müşriklerin yalanlamaları ve eziyetleri karşısında sabretmesini emreder. Lihukmi Rabbike ifadesi Allah'ın adaletinin ve planının kesin olduğunu, bu nedenle sabırlı olunması gerektiğini vurgular. Sahibul Hut, Hazreti Yunus'u ifade eder. Hazreti Yunus, kavminin inkarı karşısında sabırsızlık gösterip görev yerini terk etmiş, balık tarafından yutulduğunda mekzumun yani içi daralmış, çaresiz halde Allah'a yalvarmıştı. Zemahşeri dört on üç. Bu ayet, Hazreti Peygamber'e sabırlı olmayı, Allah'ın hükmüne teslim olmayı ve Hazreti Yunus'un çaresizliğine düşmemeyi öğütler. Aynı zamanda müminlere zorluklar karşısında tevekkülle hareket etme dersi verir.